Arkadaşlar bu dersimizin konusu birinci dereceden bir bilinmeyenli denklemler. A ve B reel sayılar ve A sıfırdan farklı olmak üzere ax artı b eşittir 0 şeklindeki denklemlere birinci dereceden bir bilinmeyenli denklem denir. Ax artı b eşittir 0 ise x eşittir eksi b bölü a olur. Burada a sıfırdan farklı. Yani ax artı b eşittir 0 şeklindeki bir denklemin x değeri, x'i yalnız bırakmam gerekiyor arkadaşlar. Çözüm kümesini arıyoruz. Ax eşittir eksi b olur. Her iki tarafı x'in yanındaki katsayıya bölersem x eşittir eksi b bölü a'ya eşit olacak arkadaşlar. 3x eksi 2 eşittir x artı 6 denkleminin çözüm kümesini bulalım. 3x eksi 2 eşittir x artı 6. Bilinmeyenler bir tarafa, bilinenler bir tarafa arkadaşlar. 3x eksi x eşittir 6 artı 2. 2x eşittir 8. Her iki tarafı x'in katsayısına bölersem 2'ye böldüğüm zaman 2'ler sadeleşir. X eşittir 4 olur. Çözüm kümesi 4'e eşit. 3 bölü 1 artı 2 bölü x eşittir 2 artı 1 bölü 3 denklemini sağlayan x değerini bulalım. Burada 1 artı 2 bölü x ifadesini ve 2 artı 1 bölü 3 ifadesini ayrı ayrı düzenleyelim arkadaşlar. 3 bölü 2 ile 1 ile x'i çarparsam x olur. 2 ile toplarsam x artı 2 bölü x eşittir. 3 kere 2 6, 1 ile toplarsam 7, 7 bölü 3'e eşit. Şimdi burada 3 bölü 1 ifadesini aynen yazıp ikincisini ters çevirip çarparsam x bölü x artı 2'ye eşit olacak, eşittir 7 bölü 3. 3 ile x'i çarparsam 3x bölü x artı 2 eşittir 7 bölü 3 oldu. İçler dışlar çarpımı yaparsam yani 3x ile x'i 3'ü çarpacağım arkadaşlar. X artı 2 ile de 7'yi çarpacağım. 3x çarpı 3 eşittir x artı 2 çarpı 7 olacak. 9x eşittir 7x artı 14. 7x'i 9x'in yanına gönderirsem 9x eksi 7x eşittir 14. 2x eşittir 14. Buradan x eşittir 7 çıkar. 3x eksi köşeli parantez 2 eksi x eksi 4 artı 2x eşittir 14 denklemini sağlayan x değerini bulalım. Burada arkadaşlar öncelikle şu parantezi kaldıralım. Yani eksi içeri dağıtmam lazım. 3x eksi köşeli parantez 2 eksi x artı 4 artı 2x olur. Parantezi kapatıyorum, eşittir 14. 3x eksi parantez içerisini düzenlersem 2, 4 daha 6. Şurada 2x eksi x, x olur. X artı 6 parantezi kapattım, eşittir 14 arkadaşlar, artı 14. Eksiyi tekrar içeri dağıtırsam 3x eksi x eksi 6 eşittir 14. 3x'ten x'i çıkartırsam 2x eksi 6 eşittir 14 oldu. Yine eksi 6'yı karşıya gönderirsem 2x eşittir 14, 6 daha 20 ve her iki tarafı 2'ye bölersem x eşittir 10 olacak.
5 artı 4 bölü 2 artı 3 bölü 1 eksi x eşittir 9 denklemini sağlayan x değerini bulalım. Bu tür sorularda arkadaşlar en aşağıdan başlayıp payda eşitleyip toplama ve çıkarma işlemlerini yaparak sonuca ulaşabilirsiniz ama işleminiz çok uzun olacak. Biz ne yapalım? Biz daha basit bir yöntemle çözelim arkadaşlar. 5 ile kaçı toplarsam 9'a eşit olur. O zaman şu ifade 4 olursa toplam 9'a eşit olacak. Yani tamamı 4'e eşit. 4'ü kaça bölersem 4 olur? 1'e bölersem yani 2 artı 3 bölü 1 eksi x 1'e eşit olmak zorunda. Şimdi 2 ile kaçı toplarsam 1 olur? Eksi 1'i toplarsam o zaman bu ifade eksi 1'e eşit olacak. Yani 3 bölü 1 eksi x eşittir eksi 1. Devam ediyorum aynı mantıkla. 3'ü kaça bölersem sonuç eksi 1 olur. Eksi 3'e bölersem o zaman 1 eksi x ifadesi eksi 3'e eşit olmalı. Eksi x'i karşıya eksi 3'ü bu tarafa getirirsem 1 artı 3 eşittir x olacak. Buradan x eşittir 4 bulunmuş olur. 2 çarpı x eksi a artı 1 eşittir 3 çarpı a eksi x artı 7 denkleminde x'in a cinsinden eşiti nedir? Şimdi arkadaşlar 2'yi ve 3'ü parantezlere dağıtacak olursam 2x eksi 2a artı 2 eşittir 3 çarpı a 3a eksi 3x artı 7 oldu. Benden x'in a türünden eşitini istediği için x'ler bir tarafa, diğer bütün ifadeler bir tarafa geçerse o zaman şöyle bir şey yazalım. 2x eksi 3x'i bu tarafa alıyorum arkadaşlar. Artı 3x oldu. Eşitliğin sağ tarafında ne kaldı? 3a kaldı. Artı 7 kaldı. Sol tarafındaki eksi 2a karşıya artı 2 olarak geçer ve artı 2 de karşıya eksi 2 olarak geçer. 5x eşittir 3a 2a daha 5a artı 5 oldu. Şimdi bu ifadeyi 5 ortak çarpan parantezine alırsam 5 çarpı x eşittir 5 çarpı a artı 1 oldu arkadaşlar. Buradan 5'leri sadeleştirebilirsiniz. Çarpım durumunda x eşittir a artı 1 oldu. X'in eşiti a artı 1'dir. 5 bölü x artı 5 bölü 4 eşittir 5 bölü 3 bölü 2 artı 2 bölü x denkleminin çözüm kümesi nedir? Arkadaşlar bilinenler bir tarafa, bilinmeyenler bir tarafa. 5 bölü x 2 bölü x'i karşıya eksi 2 bölü x olarak gönderirsem eşittir 3 bölü 2 5 bölü 4 de karşıya eksi 5 bölü 4 olarak geçecek arkadaşlar. Şimdi burada paydalar eşit olduğu için toplama ve çıkarma işlemlerini yapabilirim. 5'ten 2 çıkarsa 3, 3 bölü x eşittir. Burada payda eşitlemem lazım. Burayı 2 ile genişletirsem 6 bölü 4 eksi 5 bölü 4 olacak. 3 bölü x eşittir. 6'dan 5 çıkarsa 1 olur. 1 bölü 4'e eşit. İçler dışlar çarpımı yaparsam x çarpı 1 x'e eşit. 3 kere 4 12 olacak. X değeri 12'ye eşittir.
Ax artı b eşittir 0 denkleminde a eşittir 0 ve b sıfırdan farklı ise çözüm kümesi boş kümedir. Şimdi buna bir örnek verelim arkadaşlar. 3x artı 7 eşittir 3 çarpı x artı 2 artı 5 denkleminin çözüm kümesini bulalım. Şimdi dikkat edin arkadaşlar. 3x artı 7 paranteze dağıtıyorum. 3'ü paranteze dağıttığım zaman 3x artı 6 artı 5 oldu. 3x artı 7 eşittir 3x artı 11. Bakın arkadaşlar 3x'leri sadeleştirebilirsiniz. 7 eşittir 11 veya 3x'i ve 11'i karşıya gönderirsem 3x artı 7 eksi 3x eksi 11 eşittir 0 oldu. Buradan 3x'ten 3x çıkarsa 0 çarpı x eksi 4 eşittir 0 oldu arkadaşlar. X'in katsayısı 0 olduğu zaman bunun çözüm kümesi boş kümedir diyoruz arkadaşlar. Veya şöyle bir şey yapalım. En son ne bulduk arkadaşlar? 3x artı 7 eşittir 3x artı 11. 3x'i bu tarafa, 7'yi bu tarafa alırsam 3x eksi 3x eşittir 11 eksi 7 olacak. 3x'ten 3x çıkarsa 0 olur. 0 eşittir 4 olur mu arkadaşlar? Olmaz. Buradan çözüm kümesinin boş küme olduğunu söyleyebiliriz. 2a eksi 6 x artı 5 eşittir 2 denkleminin çözüm kümesi boş küme ise a'yı bulalım. Çözüm kümesinin boş küme olabilmesi için x'in katsayısının 0'a eşit olması gerekiyordu. 2a eksi 6 eşittir 0 olması yeterli. 2a eşittir 6 olur. Buradan a eşittir 3 olur. A'nın değeri 3'tür arkadaşlar. Ax artı b eşittir 0 denkleminde a eşittir 0 ve b eşittir 0 ise denkleminin çözüm kümesi reel sayılardır. Yani ax artı b eşittir cx artı d ise a c eşit ve b de d eşitse arkadaşlar denkleminin çözüm kümesi tüm reel sayılar olur diyoruz. A artı 2x artı 4 eşittir 5x artı b eksi 3 denkleminin çözüm kümesi tüm reel sayılar ise a artı b toplamı kaçtır? Şimdi arkadaşlar dikkat edin, biz burada neyi kullanacağız? Bunu kullanacağız arkadaşlar. Nasıl kullanacağız? X'lerin katsayıları ve sabitlerin katsayıları ayrı ayrı birbirlerine eşit olması gerekiyor diyoruz. Ya da ax artı b eşittir 0'da a ve b ayrı ayrı 0'a eşit olacak. Şimdi öncelikle biz x'lerin katsayılarının eşit olduğunu söyledik. A artı 2 eşittir 5 olması gerekiyor. Buradan a eşittir 3 çıkar. Ve aynı şekilde şuradan sabit olan ne var arkadaşlar? 4 var. 4 eşittir b eksi 3 olur. Eksi 3'ü karşıya gönderirsem b eşittir 7 olur. Benden a artı b'yi soruyordu. O zaman şöyle şurayı b yazalım. Şurası b eşittir 7. A artı b eşittir 10 olacak arkadaşlar.
Şimdi diğer yöntem neydi? X'in katsayısı 0 olacak ve sabiti de 0 olacak demiştik. Ben bütün ifadeyi hepsini sol tarafa alıp 0'a eşitlersem, yani a artı 2 x şöyle a artı 2 x artı 4 ve şu ifade 5x artı b eksi 3'ü karşıya gönderirsem eksi 5x olur. Eksi 5x eksi b artı 3 eşittir 0. Dağıtayım arkadaşlar. Bakın x'i dağıttığım zaman ax artı 2x artı 4 eksi 5x eksi b artı 3 eşittir 0. Şimdi x'lerin katsayılarını düşünün arkadaşlar. X ortak çarpan parantezini alırsam a artı 2 eksi 5 çarpı x ve sabitleri düşündüğüm zaman eksi b artı 7 eşittir 0. Şimdi bu denklemin çözüm kümesinin bütün reel sayılar olabilmesi için arkadaşlar 0 eşittir 0 olması gerekiyor. Yani şuranın 0'a eşit ve şuranın da 0'a eşit olması gerekiyor. X'in katsayısının 0 ve sabitlerin de 0 olması gerekiyor diyoruz. A artı 2 eksi 5 yani a eksi 3 eşittir 0. Buradan a eşittir 3 çıkar. Eksi b artı 7 eşittir 0 olmalı. Eksi b'yi karşıya gönderirsem buradan da b eşittir yine 7 çıkacak arkadaşlar. A artı b toplamı da yine 10 olur. 4x artı 3a eksi bx eşittir 3x eksi 2x artı 2x eksi 6 denkleminin çözüm kümesi sonsuz elemanlı olduğuna göre a çarpı b kaçtır? Şimdi şu parantezi bir dağıtalım arkadaşlar. Ve şurayı da x ortak çarpan parantezine alırsam 4 eksi b x artı 3a eşittir 3x eksi 2x artı 6 oldu. Düzenlersem arkadaşlar 4 eksi bx artı 3a eşittir x artı 6. X'lerin katsayıları kendi aralarında birbirine eşit olacak ve sabitleri de kendi aralarında eşit olacak arkadaşlar. Şöyle birbirlerine eşitler. O zaman 4 eksi b eşittir x'in katsayısı 1 arkadaşlar. Buradan b'yi bulabiliriz arkadaşlar. 4 eksi 1 eşittir b oldu. B eşittir 3. B'nin değerini bulduk. Şimdi 3a eşittir 6'dan a eşittir 2 olmak zorunda. Buradan a çarpı b kaçtır diye sorduğu için a çarpı b 6'ya eşittir. X eksi 2 bölü m artı x artı n bölü 2 eşittir n denklemi bütün reel sayılar için sağlanıyorsa m çarpı n kaçtır? Arkadaşlar burada x eksi 2'yi ben x bölü m eksi 2 bölü m şeklinde yazabilirim. X artı n de x bölü 2 artı m bölü 2 şeklinde yazabilirim. Eşittir n. X'lerin katsayısı arkadaşlar birbirlerine eşit olmalı diyorduk. Şimdi ben burada şuranın katsayısı 1. Şöyle şurasınınki de 1 arkadaşlar. X bölü 2. X ortak çarpan parantezini aldığım zaman ne oluyor arkadaşlar? 1 bölü m artı 1 bölü 2 oluyor.
Şuradan artı yazalım. Artı m bölü 2 eksi 2 bölü m eşittir n oldu. Ne demiştik arkadaşlar? X'lerin katsayıları birbirine eşit ve sabitler de birbirlerine eşit olmak zorunda. O zaman şuraya ben bir artı 0 çarpı x yazabilir miyim arkadaşlar? Evet. O zaman buradaki x'in katsayısı 0 ise buradakinin de 0 olması gerekiyor. Çözüm kümesinin bütün reel sayılar olabilmesi için. 1 artı m artı 1 bölü 2 eşittir 0 olmalı. 1 bölü 2'yi karşıya gönderirsem 1 bölü m eşittir eksi 1 bölü 2 oldu. İçler dışlar çarpımı yaparsam buradan m eşittir eksi 2 bulunmuş olur arkadaşlar. M'i eksi 2 bulduktan sonra getirip sabitlerde sabitlere eşitliyorum. Şöyle ayırayım. N bölü 2 eksi 2 bölü m eşittir n olmalı. M değerini getirip yerine yazıyorum arkadaşlar burada. N bölü 2 eksi 2 bölü eksi 2 eşittir n olacak. Şu ifade 1'e eşit arkadaşlar. Eksinin eksiye bölümü artı olur. 2 bölü 2 1. M bölü 2 artı 1 eşittir n oldu. Burada m bölü 2'yi karşıya gönderirsem 1 eşittir n eksi m bölü 2, yani 1 eşittir m bölü 2 oldu arkadaşlar. İçler dışlar çarpımı yaptığım zaman n'in değeri 2 oldu. Benden istediği m çarpı n'di. M'in değeri eksi 2, n'in değeri 2 arkadaşlar. Eksi 2 ile 2'yi çarparsam sonuç eksi 4 olacak. A eşit değil B olmak üzere ax artı a eşittir bx artı b denkleminin çözüm kümesini bulalım. Şimdi arkadaşlar burada direkt hemen a parantezine ve b parantezine alabilirsiniz. Alalım bakalım ne olacak. Dikkat edin. A çarpı x artı 1 eşittir b çarpı x artı 1. X artı 1'leri sadeleştirirsiniz. A eşittir b olur. Peki A B eşit mi arkadaşlar? Hayır, A B eşit değil. O zaman bu yaptığımız çözüm yöntemi yanlış. Doğru çözüm yöntemi nasıl olur? X'li ifadeler bir tarafa, diğer ifadeler diğer tarafa giderse ne olacak arkadaşlar? Bakın AX artı B, pardon şöyle AX artı A eşittir BX artı B idi. X'li ifadeleri bir tarafa aldım. AX eksi BX eşittir B eksi A oldu. Burayı şimdi x parantezine alırsam A eksi B çarpı x eşittir Şurayı da eksi parantezine alırsam eksi 1 parantezinden a eksi b oldu. Şimdi a eksi b'ler şimdi sadeleşti. X eşittir eksi 1 olur arkadaşlar. Burada 1 çarpanı da var. X değerini bulduk arkadaşlar. Eksi 1. Burada ne dedik arkadaşlar? X artı 1'ler sadeleşiyordu ya. X yerine eksi 1 yazdığımız zaman dikkat edin 0 oluyor. 0 çarpanı olduğu için burada sadeleştirme yapamıyoruz. Buna dikkat etmemiz lazım. Kesirli denklemlerde paydayı 0 yapan değer çözüm kümesinden çıkarılır. Kesirli denklemlerde bilinmeyen paydada ise buradan elde edilen kök denklemi tanımsız yaptığından bu çarpanlar sadeleştirilebilir. Yani şunun gibi arkadaşlar, x kare eksi 9 bölü x eksi 3 ifadesi verilmişse ben x kare eksi 9'u x eksi 3 çarpı x artı 3 şeklinde yazabilirim. Burada x eksi 3'leri sadeleştirebiliyorum arkadaşlar. Neden? Çünkü buradaki 3 değeri benim bu denklemimi tanımsız yapıyor. Buradan x artı 3'e eşit diyebilirim. 2x eksi 14 bölü x eksi 7 eşittir x eksi 5 denkleminin çözüm kümesini bulalım. Şimdi yukarıya ben şöyle ya da direkt içler dışlar çarpımı yaparak yapabilirsiniz arkadaşlar. X eksi 5 ile x eksi 7'yi çarparsınız. Ben şurayı iki parantezine alırsam x eksi 7 olur. X eksi 7 bölü x eksi 7 eşittir x eksi 5 oldu. Şunlar sadeleşir arkadaşlar. Ne kaldı? 2 eşittir x eksi 5. Eksi 5'i 2'nin yanına gönderirsem 7 eşittir x. Gerçekten de 7 değeri burada bu ifadeyi tanımsız yapıyor arkadaşlar. Tanımsız yaptığı için sadeleştirme yapabiliyoruz arkadaşlar. M eşittir 3 eksi 1 bölü n eksi 1 eşitliğinde m'in hangi değeri için n'nin değeri hesaplanamaz? Şimdi arkadaşlar burada şuna dikkat etmemiz lazım. N eksi 1'i tanımsız yapan değer nedir arkadaşlar? 1 bölü n eksi 1'i tanımsız yapan değer n değeri için söylüyorum bunu. 1'dir arkadaşlar. Çünkü n eksi 1 eşittir 0 olursa tanımsız olacak. Şimdi bizden istediği şey de yani m'ye hangi değeri verirsem bu ifade tanımsız olur. Ne yapmam lazım? M'yi paydaya almam lazım. Bunu yapmak için de bazı düzenlemeler yapmamız lazım. Şimdi m eşittir. Şöyle yazalım. 3 eksi 1 bölü n eksi 1. Şurada payda eşitleme yaptığımız zaman 3 ile n eksi 1'i çarparsam ne olacak? 3n eksi 3 eksi 1 bölü n eksi 1 oldu. Düzenliyorum tekrar. M eşittir 3n eksi 4 bölü n eksi 1. İçler dışlar çarpımı yaparsam ne olacak arkadaşlar? M çarpı N eksi m eşittir 3n eksi 4. Benim n'i yalnız bırakmam gerekiyor. O zaman n'li ifadeler bir tarafa, m'li ifadeler diğer tarafa geçsin. M çarpı n eksi 3n eşittir m eksi 4 oldu arkadaşlar. Şimdi n ortak çarpan parantezini alırsam n eşit n çarpı m eksi 3 eşittir m artı pardon m eksi 4 m eksi 4 oldu. Bunu da karşıya gönderirsem çarpım durumunda olduğu için bölü olarak geçer. M eksi 4 bölü m eksi 3. Bu ifadeyi tanımsız yapan m değeri ne olur arkadaşlar? M eşittir 3 için tanımsız olur. Şimdi arkadaşlar fonksiyonların tersini hesaplarken hani fonksiyonun bir tanım kümesi var ve bir görüntü kümesi var. Tanım kümesinin işte hangi elemanı tanımsız yapıyorsa o tanım kümesinden çıkartılıyor. Reel sayılar kümesinden çıkartılıyor daha doğrusu. Aynı şekilde görüntü kümesinde de tam tersi bir durum arkadaşlar. Görüntü kümesini tanımsız yapan eleman çıkartılıyor. Şimdi buradaki bizim ifademiz neydi arkadaşlar? Şu ifadeyi alıyorum. Buraya kadar her şey normal. M eşittir 3n eksi 4 bölü n eksi 1. Bakın arkadaşlar, ben fonksiyonların tersini alırken nasıl yapıyordum? Şuradaki m ve eksi 1 yer değiştirip işaret değiştiriyorum. O zaman bu bir fn fonksiyonu ise fn fonksiyonu ise eşittir fn olsun. Fn'in tersi nasıl olur? 1 ile 3'ün yerini eksi 1 ile 3'ün yerini değiştirip işaretlerini değiştireceğim. Eksi 1 artı 1 oldu. N oldu. N eksi 4 bölü n eksi 3 oldu. N'i de bu tarafa aldım arkadaşlar. Yani yerleri değiştirdim. Şöyle daha detaylı anlatayım. Ax artı b bölü cx artı d ise a ile d'nin yerlerini ve işaretlerini değiştirdiğimiz zaman fonksiyonun tersi oluyordu. Burada yine n'i tanımsız yapan değer neydi arkadaşlar? 3'tü. Yerleri değiştirdiğimiz zaman m eşittir 3 de tanımsız oluyor. Burada buna dikkat etmemiz lazım. M eşittir 3 için tanımsız yapıyor. Biz yine ne demiştik arkadaşlar? M eşittir 3 için. Peki bakalım. Farklı bir yöntem daha var mı arkadaşlar? Burada biz bunu düzenledik arkadaşlar. M eşittir hangi değer için? M'in hangi değeri için tanımsız olur diyoruz. Burada n'in katsayılarına bakın arkadaşlar. 3'e 1 arkadaşlar. 3 bölü 1 ve eğer orantısal olarak belli bir oranda artmıyorsa, yani sabitlerde biz ne diyoruz? Burada m eşittir 3 olamaz arkadaşlar. Şu katsayılarına bakıyorsunuz. 3 bölü n bölü n arkadaşlar böldüğümüz zaman 3 oluyor. Buradan da m eşittir 3 için bulunamaz.
X çarpı m eksi x artı 3x eşittir m artı 8 denkleminin köklerinden biri 3 ise m değeri kaçtır? Köklerinden biri 3 ise arkadaşlar 3 bu denklemi sağlar. X gördüğümüz yere 3 yazarsak m'i bulabiliriz. O zaman x gördüğüm yere 3 yazarak denklemi tekrar yazıyorum. 3 çarpı m eksi m eksi 3 artı 3 çarpı 3 eşittir m artı 8. Düzenliyorum arkadaşlar. 3m eksi 9 artı 9 eşittir m artı 8. Eksi 9 artı 9'un toplamı 0. M'i karşıya gönderirsem 2m eşittir 8, m eşittir.